Antalya'yı Konya'ya bağlayan Akseki-Seydişehir karayolu üzerinde 1825 metre rakımlı Alacabel mevkisine yılın ilk karı yağdı. Gece saatlerinde yağan kar yağışı nedeniyle Karayolları Alacabel ekipleri sürücülerin zor anlar yaşamaması için yolda biriken çok az miktardaki karı temizlemek için çalışma gerçekleştirdi. Karayolları ekipleri sürücülerin trafikte herhangi bir sorun yaşamadıklarını ifade etti. Karayolları ekiplerinin Alacabel mevkiinde kış hazırlıklarını tamamladıkları ve yağış için hazırlıklı oldukları bildirildi.